Şimdi şu, <clears throat> ben böyle e, yani şu eksikti, bu eksikti, sezon başı böyle bir planlama oldu. Sakat, bunların arkasından hiçbir zaman savunarak değil, mevcuttaki oyuncuların organizasyonu daha nasıl yapabilirim yaptım. Bugün Edin Visca gibi bir ligin, yani bugün üç oyuncu saysan, kenar oyuncusu saysan, bir tanesi Edin Visca gibi oyuncudan bir senedir, sene başından itibaren faydalanamıyoruz ve sezonun hani belki iki iki buçuk ay daha olmayacak. E, ligin en kaliteli oyuncularından bekimiz, geçen sene Aşil tendonu koptu, o yok. E, oyuncu, ayrılanlar oldu. Bir sürü formasyon değişiklikleri oldu ve oyuncu değişiklikleri oldu. Geçen sene şampiyon olan takımla Süper Kupa'ya çıktığımda bir gün sonra oyuncu burada değildi kupayı aldığımızda. E, Dorukhan sakatlandı, Joker elinde. yedi, yani bu oyun, hani bugün işte transfer yaptık, şu da gelsin bugün oynasın, hadi performansı artsın değil. Başka bir şehre gittiğin zaman bile alışman, adaptasyon uzun zaman süre alıyor. Biz biraz oyuncu sirkülasyonu yüzünden biraz şey geçirdik. Ee, zaman kaybı oldu. Ama şunu da söyledim. Türkiye Ligi'nin son iki şampiyonlarına baktığında, bu haftalarla karşılaştırdıklarında Trabzonspor hepsinin önünde ve iyi durumda. Bizi geçen hafta üzen maç, belki iki buçuk senedir buradayım. Belki de oyun anlamında iki birden sonra ona on iken oyunda teslim olmamız beni çok üzmüştür. Yoksa oyunun oraya kadar içinde gibiydik. Onun için e, bence e, sirkülasyonların, dalgalanmaların çok olduğu bir şey. Trabzonspor iki buçuk senedir kaç tane maç kaybetti toplamda? Kaç tane? O kadar. Ben yüz altıncı maçıma çıktım. Puan ortalaması en yüksek Trabzonspor. İki buçuk senedir. otuz iki otuz üç maçtır kendi sahasına yenilmiyor. Birçok istatistik rekorlar kırdı. Oyun bu, her bazen inişler çıkışlar olacak. Bazen kaybedeceğiz, bazen kazanacağız. Organizasyonu nereye taşıyoruz ona bakacağız. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Dediğim gibi sirkülasyonun fazla olması sezon başından itibaren bazı oyuncularla sezon başı yapamamam, direkt maç oynamaları bile bizi bazen yordu. Ama şimdi biraz daha yoğun bir trafik ve bunu en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. O değişecek. Yani rakibe göre, kendimize göre, elimizdeki oyuncu profiline göre değişecek. Özellikle Naci e, içeride de, bu Diamond'da içeride de oynayabiliyor, dışarıda da oynayabiliyor. Ama Naci on gündür e, ciddi şekilde serum yiyip hastanede iki gün kaldı. Yeni daha, hatta boğazlarında bademcikleriyle ilgili problem de vardı. Biz onun süresini de bugün öyle planladık. Lahtimi ile yani kamptaydınız biliyorsunuz. Pasaportla ilgili sorundan dolayı bir hazırlık maçı dahi oynatamadık. Yeni yeni daha onu sürecini böyle zaman zaman vereceğiz. Ee, Naci önemli bir oyuncu. Girdiğinde tam oyunda ona göre diye çok doğru işler yaptı. Süresini, zamanını doğru bir şekilde planlamaya çalışıyoruz. Trabzonspor e, Biz şu an itibariyle işte Naci'yi soruyorsunuz, Lahtimi'yi soruyorsunuz, geçen Arif'i sordunuz. Aynı zamanda da biliyorsunuz akademiye de yatırım yapıyoruz. Ee, Trabzonspor yarışacak, yarışırken de üretmek e, zorunda. Sürdürülebilir bir durumunu oluşturmak için. Yani bizim o taraftan bakarken bu tarafa, bu pencereye, yani bizim penceremizden bakarken e, diğer taraflar gibi değiliz. Biz hem yarışıp, bak yarışmak zorundadır Trabzonspor, hem de üretmek zorundadır. Aynı zamanda onun için bu tür oyunculara yatırım yapıp doğru zamanda planlamayla kullanmak istiyoruz. Hani bu oyuncuyu aldık, hadi yarın oynasın, hemen bizi gelsin bir yere taşısın da bu olmuyor. Onun için e, bunu bir kere yap- yapmaya devam edeceğiz. İkincisi, e, perform, bu iş performans işi. Benim için de, benim ekibim için de, e, oyuncu için de. Performans ve buna işe katkı sağlayana kapımızı açacağız. Ve her türlü yardımcı olmaya da çalışacağız. Ama uzun süreli performans e, vermeyen, olmayan için de biz de onu ona göre e, planlamasını ona göre yapacağız.
Evet. Başka?
Bir günlük maçla yani düşüncelerimiz değişmiyor. Bu iş süreklilik isteyen bir şey. Bu konuyla ilgili en çok konuşanlardan bir tanesiyim. iki bin on bir on iki senesinden itibaren A Milli Takım Teknik Direktörlüğü ve Eğitim Dairesi ile de ve genç milli takımlarda da çalışmış bir e, teknik adam olarak Türk futbolunun altyapısı, akademi sorumlusu, P A F takım çalıştırması, genç milli takımlar, A milli takım, her tarafında bulunmuş birisi olarak yabancı sayısı değil sorun, bunu söylemeye devam ediyorum hala. Yani biz bu konuyla ilgili ülke olarak da patinaj çekmeye devam ediyoruz. Medya gelecek soracak, Ahmet geliyor mu, Mehmet gidiyor mu, yurt dışından şu geldi mi, o gitti. Biz eğitim amaçlı, akademilerimize bir eğitim amaçlı standart getirmediğimiz sürece, denetlenmediği sürece, kendi yatırımını yapıp beklemediğin sürece biz bunları konuşmaya on sene sonra Allah uzun ömür verirse de devam edeceğiz. Onun için kendi insanına yatırım yapıp eğitim amaçlı, sadece futbol eğitimi değil, okul eğitimi, kariyer eğitimi, antrenör eğitiminin hepsini bir arada çözecek proje. Bunlarla çok araştırmada yaptığım için bilgim de var. Bunu yapmadığımız sürece istersen işte beş artı sekiz, altı artı dört, beş, üç, üç ondan sonra bunların hepsi e, geçici şeyler. E, kendi insanına yatırım yapıp karşılığını beklemekten başka şansımız yok.
Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.